bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Göksu'da doğdum. Babam Yaşar Şekerci, annem Seher Şekerci, dedem Ahmet Şekerci. Onlar da burada Göksu'da doğmalar. Dedem de burada Göksu'da doğmuş. Ve ziraatle uğraşan bir ailenin çocuğuyum. Şeyden sonra gençliğimiz Anadolu Hisarı, Göksu. Çok mutluyduk. Güzel bir gençlik geçirdik. Küçük su plajı vardı. Plaj, küçük su çayırı, her yeri doğal futbol sahası gibiydi. Gençliğimiz çok güzel geçti. İnsanlar güzeldi, komşularımız çok kaliteydi, çok iyiydi. Herkes birbirini severdi. Anadolu Hisarlılar, Göksu'lular sanki hepsi beraber bir akraba gibiydi. O kadar birbirine saygılı, hürmetli insanlardı. Bugün için bir şey diyemeyeceğim ama o günler yetmişli yıllara kadar böyle güzeldi. Çocukluğumda rahmetli dedemin, ben tek erkek çocuğuydum. Cami altı kahveleri vardı onların. O zaman ben dedemin yanında işte küçük küçük çocukken beni de götürürdü. Osmanlı'dan, harplerden kalmış memurlar, askerler, muhitimizde bir sürü insanlar vardı. Orada konuşurlardı. Bana bunlar şey gibi gelirdi, film gibi gelirdi, masal gibi gelirdi. Heyecanla dinlerdim ben de. Çok da hoşuma giderdi. İşte dedem Arabistan'da geçirdiği hatıraları konuşurlardı. Orada asker arkadaşları da vardı.
Onları anlatırdı. Abisinden beraber on iki sene askerlik yapmış. Abisi İsmail Dümbüllü'yle beraber Kanal Seferi'nde Mısır'da esir düşmüşler. Sonra Çanakkale'de birleşmişler. Onları anlatırlardı. Onları dinlerdim. Şeyime çok hoşuma giderdi. Sonra şeyimiz, muhitimizde çok şeye kadar, askerlik çağına kadar çok güzel geçti günlerimiz. Herkes iyiydi. Yolda o zaman bir büyük görür. Evladım nasılsınız? Sizli bizli konuşurlardı. Nasılsın, iyi misin? Annenize babanıza selam söyleyin. Sevgilerimi gönderir. Bu şekildeydi. Bir de sabahleyin insanlar vapurla işine giderdi. Boğaz vapurları meşhurdu. Herkesin yeri vardı. Sabah sekiz memur vapurundan işe giderlerdi. E, hanım veya çocuklarını alır plaja götürürdü. Akşamleyin sepetini hazırlar. Kocasını karşılama gittiği zaman küçük suda akşam yemeğini hep beraber yerlerdi deniz kenarında. Böyle bir güzel günlerdi. Rahmetli dedem Çanakkale Savaşı'nda Ali İhsan Sabis Paşa'nın yanındaymış karargahta. Duyuyor ki abi, abisinin bölüğü şeye girecek, cepheye girecek, helalleşmeye geliyor. O arada oturmuşlar, bölük oturmuş istirahat halinde. O zaman bir genç İstanbul Dişçilik Fakültesinden genç bir çocuk ailesine mektup yazmış. Kolaylık olur diye dedemden rica etmiş, bunu da gönderir misiniz diye. O arada su bitmiş testide, içme suyu. Biraz ileride bir ağaç varmış, altında çeşme varmış. Testiyi doldurmaya gidiyor. Çocuk orada şehit olmuş, bir şarapnel geliyor. Şehit olmuş. Oraya <laughs> tüylerim diken diken oldu. Dedem bunu anlatırken ağla, gözümden yaş gelirdi. Oraya gömmüşler. Mektup da dedemde kalmış. Dedem ailesine bir mektup yazmış. İkinci bir zarfa koymuş. Kendi mektubunu açmadan. Hali keyfiyet böyle böyle oldu. Burada şehit oldu. İsmini unuttum yani. İsmini de söylerdi dedem. Rumeli'deymiş ailesi o zaman çocuğun. Oraya mektup yazıyor. Harp bittikten sonra bir sene sonra aile Rumeli'den adresini de yazmış dedem, Göksu'daki adreslerini yazmış. Bir, zaten Rahmetli şehit olan çocuk tek erkek çocuğumuş. Burada İstanbul Üniversitesi Dişçilik Fakültesi'nde okuyormuş. İkinci sınıf talebesiymiş galiba sanıyorsam. Aile gelmiş, misafir etmişler. Demişler, rica etmişler. Bizi oraya götürebilir misiniz dedeme? Babası da Mehmet Efendi tabii demiş. Dedem almış aileyi. O şehit oldu zaten, ağaca yazmışlar ismini kasaturayla şey, oraya götürmüş. Sonra geri dönmüşler. Bir hafta misafir kalmışlar. Tabii aile tek erkek çocuğuymuş. Perişan bir vaziyette memleketlerine dönmüş. Dedeme bu çok koymuştu. Bunu anlatırken gözünden yaş gelirdi rahmetlinin. Şöyle altmış ihtilalini altmış ihtilalini yaşadık, gördük. Sonra belgesellerden de, hani biraz küçüktük o zamanlar, belgesellerden de izlediğimiz. Ben ortaokuldayken babam beni, ben haylaz bir çocuktum ben biraz, haylazlık yapmayayım diye İstanbul Milletvekili Hristaki Ioannidis vardı. Demokrat Parti milletvekili. Onun yanına gönderirdi. Çalışayım, hani biraz bir şeyler öğreneyim. Hristaki Ioannidis beş lisan bilen İstanbul milletvekiliydi. Ofiste de Demokrat Parti'de, Yassıada'da çıkan milletvekillerinin hepsi o büroda görüyordum ben. Orada çoğunu tanıma şeyine sahip oldum. Ee, orada yapılan bazı şeyler anlatıyorlardı. Tüylerim diken diken olurdu. Çok üzülüyordum insan olarak. Hani birbirimize böyle mi? Hristaki şunu anlattı. E, bunları Yeşilköy'den Yassıada'ya naklederken teğmenin biri tekmeyle cemseden aşağıya itmiş. Evladım demiş, benim seni kadar olma. Niye böyle yapıyorsun? Sen okumuş, eğitimli bir insansın. Hani biz ine, ineriz yani demiş. Niye böyle beni ittiriyorsun? Bir yerim kırılır demiş. Sorun olur. Konuşma filan. Böyle onları, yani birçok şeyler anlatıyordu. Sonra belgesellerde de izledik o mahkemeleri filan. Yani bunlar ülkemize lüzumsuz yere geri bıraktı. Bir ihtilal. Sonra tabii genç, genç yaşımıza geldiğimiz zaman bunların ne kadar zararlı, ülkeye zarar olduğunu, ne kadar lüzumsuz olduğunu, ülkeyi ne kadar boş şeylerle uğraştığımızı, işte sanayimizi geliştireceğimize, teknolojimizi geliştireceğimize, zaten Osmanlı zamanı sanayi devrimini yakalayamamışız. Bir yerden tutacağımıza, işte bugünün Kore'sinden mukayese edin, onlar bizden sonra başladı. Kaç tane dünya markası yaptılar. Ama biz her on senede bir ihtilal gördük.
seksen ihtilalinde de Nazilli Pestek sulamasını yapıyorduk. Sıkıntılı bir dönem, devlette para yoktu. Sonra ihtilal oldu. Gördük her bir on senede ben iş hayatıma başladığımdan beri üç tane kriz gördüm. Sarsıcı oluyor ve hep bunlar zaman kaybettiren, şey yapan, sebep sonuç ilişkileri doğru konmayan işler olduğunu düşünüyorum. Kendi kendime göre. Gençlerimize, gençlerimize ben şunu şöyle kendimden örnek, ben çok hayali geniş bir çocuktum. Hayal kursunlar. Ha ben bunu yapamam, ben bunu edemem demesinler. Bir hayali olsun. Hani bir şeyi yakaladığı zaman, bir imkanı yakaladığı zaman bak beyninde bir şey olsun. Devamlı surette ben bunu yapacağım, edeceğim. Bir programları olsun. Çok okusunlar bir kere. Şimdi bilgiye ulaşmak kolay. Ellerindeki telefonları o bilgi için kullansınlar. Onu arasınlar. İnsan ararsa bir gün madeni ararsan bulursun. Kazarsan bulursun. Hani teknolojisini öğrenirsen nasıl bulunacağını gider bulursun. Bunun gibi hani bilgiyi öğrensinler, ben bunu yapabilirim. Kendine mukayese etsinler, ben buna yatkınım. Sanata yatkınım. Hani kendini de bir şey yapsın kendine, ha ben yapamam, ben edemem lafını kesinlikle olmasın. Bu insanlar var, bize bu ülkeyi yokla, ayağındaki çarıkla teslim ettiler. Yoklukla. Biz bunlara böyle her şeye korkarak ben yapamam edemem diye yani ülkemize de sahip olamayız. Onun için ülke, ülkemiz, bayrağımız için bir şeyler yapmak zorundayız. Çocuklarımız için bunları böyle düşünmek lazım. Salmasınlar kendilerini. Benim gençlere tavsiyem hiç salmasınlar. Ay benim elimde para yok. Ben bunu yapamam. Önce çalışırsın, yaparsın. Bugün ben çok biliyorum ki tekstile şuraya buraya işçi gelip bir sürü sanayicimiz var bizim bu ülkede. Sıfırdan başlayan. Hayalleri geniş olsun. Yaparım desinler. Özgüvenleri olsun. Burada dedem yani bu araziye başladığı zaman akrabalarından getirmiş filan başaramamışlar. Yani sulu tarımı bilmiyorlarmış. O zaman motor, su pompaları filan yokmuş. Üstümüzdeki Elmalı Barajı'nı Fransızlar çalıştırıyorlarmış. Kömürle çalıştığı için onun kondenser suyundan salma su kullanıyorlarmış bir miktar. O da yetersiz oluyormuş. Diğer olduğu gibi buraları çiftlik olduğu için e, nöbetinde ve hayvanlarla, dolaplarla su çekiyorlarmış dereden.
Çarklarla, ilkel bir şeyle sulama yapıyorlarmış. Sonra dedem burada çömlekhaneler varmış, polizon, Rum, polizon varmış. Dedemi çok severmiş, çalışkan olduğu için. Dedem çok çalışkan bir insanmış. Severmiş, demiş ki gelmiş bir gün demiş Ahmet demiş, onlar tabii bu işi daha iyi biliyorlar, bu tarımı. Ahmet demiş oğlum olmaz bu vaziyette. Dedem senden demiş yarın Arnavutköy'e gideceğiz, bu karşıdaki Arnavutköy'e. Peki demiş, polizondan çıkmışlar, gitmişler. Orada bu bahçıvanlar varmış, çalışan, tarlalarda çalışan ekip yapmış. Bir tane de Rum kâye, Rumlardan bir ekip yapmış, getirmiş. Tabii onlar bu işi çok iyi biliyor, eski tecrübeli. O zaman dedem muvaffak olmuş sulu tarımda. Bu onların yaptığı bu sulu tarım Macar sistemiymiş. İstanbul'da uygulanan, dedemin ifadesine göre Macar sistemiymiş. Sonra başlamışlar. Sonra bir ara dedem bir motor getirmiş. Bu su, dedem de demiş babası ya bu gavur icadını getirdim buraya, <laughs> ne olacak demiş. Bir Ermeni usta kurmuş motoru. Ee, beton dökmüşler, şunu bunu monte etmişler. İki gün sonra çalıştırmışlar. Su çıkmaya başlamış. Babası, dedemin babası, Ahmet demiş oğlum bak biz şöyle gavur icadı dedik demiş. Bu atların demiş yara olurmuş. on tane atı değiştire değiştire su çekmekte kullanırlarmış. Biz demiş bu hayvanların ahını nasıl öderiz demiş ya. Ve adam şeye teşekkür etmiş. Motor için iyi ki aldın oğlum demiş. Çok büyük sevap kazandın <laughs> demiş. O atlar da kurtulmuş, yara olurmuş göğüsleri. Ve burada sonra tabii tarım gelişmiş. Ayrıca her bahçenin, her çiftliğin yirmi beş otuz tane ineği vardı. Sistemi öyle kurmuşlar ki mesela ekim dikim yapıyorsun, altı ay boşluk oluyor. O boşluğu da onu da aylık bir getiri olaraktan yapmışlar. Ekimi de ona göre yapıyor. Patlıcan ekerse içine işte lahana ekiyor. Lahanasını kesiyor. Yaprakları hayvanlara kışın bile taze yeşillik olarak öyle bir sistem sistemize etmişler. Aslında çok güzel bir sistem. Ben müteahhitlik yaparken Anadolu'da gördüğümü, yani bizim dışarıdan bir şeyler aramamıza gerek yokmuş. İçimizde çözülmüş şeyleri köylere uygulasaymışlar, birebir uygulasaymışlar, köylümüzün hem ekonomik hem şeyi daha ileriye giderdi. Tarım da çok daha ileriye giderdi Türkiye'de.
Ve bu bugünlere geldi ama bugün Allah'a şükür gene tarım iyi mevkilere geldi. Özel sektör çok gelişti. Fidelidir, bilmem şeyidir. İhracat yüksek, çiçekçiliktir. Bayağı büyük bir gelişme var yani. Sayın Beykoz Belediye Başkanımız Murat Aydın Bey'e de böyle bir imkan tanıdığı için teşekkür ederiz. Kendisine de başarılar dileriz.